3. Lig 2. Grup Playoff Final mücadelesi İskenderunspor Iğdır Futbol Kulübü karşılaşması ilk düdükle birlikte başlıyor. Top kaybı geldi, hareketlenen Okan. Iğdır Futbol Kulübü atağına dönüştü pozisyon. Okan sıyrıldı rakibinden, Okan onun ortası ceza sahasına doğru ayak koyan Metehan Baltacı oldu. Iğdır Futbol Kulübü taç atışını kullandı. Uzun bir taç ceza sahası içerisine doğru Metehan dokunamadı kale önünde. Müdahale gelmiyor orada. Kaleci Muhammed topun kontrolünü sağladı kendini. İsmail girdi araya. Şimdi Onur. Baktı içeriye Onur. Onun ortası. Savunma karşıladı. Recep önünde buldu. Top dışarıya gidiyor. Korner. Şimdi bir hızlı hücum şansı olabilir. Iğdır Belediyespor için sağ kanatta boşluk var. Mert pasını oraya doğru aktardı. Ceza sahası içerisi şut. Kaleci Muhammed. İkinci pozisyon savunma. Şimdi Muhammed'le geldi Iğdır Belediyespor. Çok da güzel bir pas ve top ağlara gidiyor. Gol! Golü buldu Iğdır Belediyespor Suat Kaya'yla. Büyük sevinç var. Maçın 15. dakikası. Pozisyon ekranlara geliyor. 37 yaşındaki takım kaptanı Muhammed Reis. Onun asisti. Gol Suat Kaya. Mert'le geliyor Iğdır. 4'e 2 geldi. Mert pasını aktardı sağ kanada. Batuhan ceza sahası içerisi kalabalık. Orta arka direğe doğru Okan kontrol etti, vurdu dışarıya. Batuhan'dan güzel pas. Mustafa ilerledi. Mustafa attı çalımı. İkinci rakibi Mustafa gidemiyor. Metehan'dan sekti top, atak devam edecek. Şimdi Okan havalandırdı. Kale önüne doğru kafa vuruşu, savunma. Faul bekliyor Iğdır Futbol Kulübü'nde futbolcular ama maçın rakibi oyunu devam ettirdi. Recep kurtardı kendini rakibinden. Baktı kaleye. Recep vurdu dışarıya. Etkili geldi Iğdır Futbol Kulübü. Mustafa şimdi vurdu, Mustafa dışarıya. Pasını aktardı Batuhan'a. Sağında yine Mert var. Batuhan da geliyor Iğdır Futbol Kulübü. Batuhan bıraktı Mert'e. Tekrar Batuhan bekletmeden vurdu, dışarıya attı. Şimdi İsmail. Baskı geldi Arif'ten. Topu kazanıyor Iğdır Futbol Kulübü. Suat sırtı dönük. Suat top hala daha onun ayağında. Geriye doğru çıkardı Muhammed. İrfan baktı içeriye. İrfan orta, kafa vuruşu kalecine çıktı, orada bir penaltı beklentisi var. Bayram Olgun'un müdahalesi olduğu yönünde ama oyun devam ediyor. Şimdi Muhammed kazandı ama faul kararı. Bu arada kart çıkacak. İrfan geldi. İrfan vurdu. Kaleci çıkartıyor Bayram. Bir kez daha Enes. Çekti soluna. Enes kavisli bir top ceza sahası içerisine doğru. Çift yumruk Bayram. İşaret geldi. İrfan orta kale sahasına doğru. Bayram dokundu. Enes önünde kaldı. Şut ve gol! 41. dakika. Beraberlik golü Enes. Büyük sevinç. Enes Soy'la beraberliği buluyor İskenderunspor.
Arka arkaya gelen duran toplar. İrfan kullandı serbest vuruşu. Bayram tek yumruk. Top ceza sahası içerisinde kaldı. Enes kontrol etti. Vurdu. O kalabalığın arasından top ağlara yöneldi. Denge geliyor maça. Onur'dan pas. Enes koşu yoluna doğru. Enes hareketlendi, topla buluştu. İki kişinin arasından çıktı. Enes üçüncü rakibi. Enes vurdu, dışarıya attı. Bu arada oyun alanında gerginlik. Pozisyonu dikkatlice takip etti hakem Muhammed Ali Metoğlu. Batuhan'ı sanırım yanına çağırıyor. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor değerli futbol severler. Son kontrollerini gerçekleştiriyor değerli futbol severler. İşareti verdi ve ikinci yarıya Iğdır Futbol Kulübü başlıyor. Tek top Emre'den sağ kanada. Etkili geldi İskenderunspor. Onur baktı ceza sahasına. Orta Emre'ye doğru, kafa vuruşu dışarıya. Emre Gemici. 56. dakika çok etkili geldi İskenderunspor. Ceza sahası içerisinde Suat var. Ona doğru pas geçti. Suat bıraktı. Atak devam ediyor. Abdülaziz vurdu dışarıya. Abdülaziz Solmaz orta. Kafa vuruşu dışarıya gidiyor. Mustafa'nın kafa vuruşu. Az önceki pozisyon tekrar görüntüde. Şimdi orta alanda Emre Gemici ile geliyor İskenderunspor. Emre'nin pası sağ kanada Osman. Baktı kaleye, uzak mesafe. Osman vuruyor, dışarıya attı. Şimdi İsmail Güven. Onur Ural. İsmail. İsmail yerden oynadı. Sekti top. Emre bırakıyor. Gol şansı olabilir. İrfan Başaran. Tekrar Emre savunmaya attı topun önüne. Kendisini adeta siper etti topa. Zafer Kurşunlu. 6 isim ceza sahası içerisinde İrfan yaptı ortayı. Savunmadan sekti top. İsmail. Şimdi karşı atak şansı olabilir. Osman girdi araya. İsmail kaleyi düşündü. Bayram Olgun sektirmiyor. Metehan girdi araya. Atak devam edecek. Mustafa kazandı. Şimdi Muhammed Reis. Topla ilerledi, solunda Erdem var. Muhammed çekti rakibinden topu. Muhammed vurdu, dışarıya gitti. Abdurrahman Kuyucu bıraktı. İrfan Başaran topun gerisinde. İrfan vuruyor, barajdan döndü top. İkinci bir şans. Orta ceza sahasına Abdurrahman kontrol, şut, savunma. Öncesinde de bir penaltı beklentisi var ama mücadele bitti diyor Muhammed Ali Metoğlu.
İlginç bir pozisyonla beraber tamamlanıyor karşılaşma. Ankara Eryaman Stadyumunda denge bozulmadı. İşaretini verdi ve ilk uzatma bölümü başlıyor Ankara'da değerli futbol severler. Şimdi Osman orta, Emre dokunamadı. Abdurrahman arka direkte çevirdi. İsmail'in şutu dışarıya. Yerde kaldı İrfan, karar faul. Abdullah Çelik faul yaptı. Ve ilk uzatmanın tamamlandığını işaret ediyor Muhammed Ali Metoğlu değerli futbol severler. Beklenen işaret geldi. Topla birlikte çok süratli. Tuğkan rakiplerinin yanından birer birer geçti. Tuğkan vurdu dışarıya. Korner. Son bir müdahale var. Aldı topu gitti. Müthiş vurdu, sonrasında müdahale kaleciden geldi. Parmaklarının ucuyla topu kornere atıyor. Onun pası Muhammed Reis kurtardı kendini rakibinden, ceza sahasında Muhammed Daraçı. Muhammed pas verecek arkadaşını arıyor, aktardı. Erdem vurdu, savunma. İkinci pozisyon savunma. Üçüncüsü savunma. Bir oldu savunma. İki oldu savunma. Üçüncüsünde de savunma çıkardı topu. Muhammed Reis uzun bir süre pas verecek arkadaşını aradı. Erdem vurdu, Erdinç. Ardından bir kez daha savunma. Yine yattı topun önüne Erdinç. İki kişilik oynadı orada tek başına. Onur. Ve 120 dakika tamamlanıyor Ankara'da. Bir birlik beraberlikle bitiyor Ankara Eryaman Stadyumunda. Emre Gemici geldi. Emre vurdu ve top ağlarda. Muhammed Can Tuncer dikkatli. Muhammed Reis geldi. Muhammed Reis vurdu ve attı golü. Abdurrahman Kuyucu geliyor. Bayram dikkatli. Abdurrahman vurdu ve gol. Muhammed Can Tuncer dikkatli. Abdülaziz vuruyor ve top ağlarda. İşareti aldı Metehan. Geldi Metehan, vurdu, attı golü. Şimdi işaret geldi. Batuhan Süer geliyor. Batuhan vurdu ve 3-3. Hakan geliyor. Hakan vurdu, golü attı Hakan. İşaret geliyor. Batuhan Karadeniz topun gerisinde. Batuhan vurdu, gol. Şimdi işaretini verdi maçın hakemi. Ahmet vurdu, golü attı Ahmet. Mesut Çaytemel topun gerisinde. Mesut vurdu. Top ağlara gidiyor. İnanılmaz. Bayram kalesinde dikkatli. Murat geldi. Murat önce direğe, ardından ağlara gönderdi. Tuğkan geliyor. Tuğkan vurdu ve gol. İşaret geliyor. Onur ters köşede buldu golü. Saha kenarına gitmesini istedi Bayram'ın. Şimdi işaretini veriyor. Erdem geldi. Erdem vurdu. Muhammed çıkardı. Muhammed çıkardı. İskenderunspor 2. Lig'de. Büyük sevinç. Ankara'da büyük sevinç. İskenderunspor 2. Lige yükselen son takım oluyor değerli futbol severler.